Öyle avlanmışım. Ben de bir şerbeti olsa da içsem. Işte. Gitti benim benden büyük bir bacım vardı. O bizden daha büyük idi. Gitti ama bile bir avuç tuzu bir meşrebenin içerisine tüktü. Dün de suyla ezdi getirdi. O kadın işte o oh, kız cidden rahmet bir şey oldu. Niye onu anlamadı? İşte onun dimağında bir hakikat tadı var da o içti günü yedi günün tadını bilmiyor. Dimağındaki tad neyse ondan haber. Hep, hep öyledir. İnsanlar Cenab-ı Allah nükledip de benim efendim nefsine arif olduğu gibi hali tedbir olur, yeti tedbir olurmuş. Her hali tedbir olurmuş. Benim sultanım. Hep olduğu gibi nefsine arif olur. Yani sen şey, bak ne, hadisi şerif. Bir gün nefsine arif olur. Hayat-ı kerime. Nef şey, nefsine arif olan Allah'ın arif olur buyuruyor. Benim sultanım. Onun için e Allah'ına arif olmak ne demektir? Allah'ına arif olursa, yani Allah bilici olduğu gibi bu seher Cenab-ı Hazreti Allah öyle bir lütfen malik eder ki adeta bir insanın bir kuvvetliği evladı olur. Ve evladı da çok sevgili olur. Ben Sultanım. Vakti babasından noksanını öğrenmek için sorar. Baba şu filan işi nasıl görecek? İşte şu iş nasıl olur? O sırada babası da tebrik, akl-ı kâmil adam. Dünya girmiş, ümit. onun söylediğini o yapmış, bilir. Terfini yedi. Aşağı ona kıyasla. Tabi Cenab-ı Allah her ve nezdettir. Bu sefer o kula Cenab-ı Hazreti Allah, Allah'a arif oldu mu kedi? Bu sefer Cenab-ı Hazreti Allah <laughs> onun her işini Cenab-ı Hazreti Allah'a ad edal etsin. Ama büyük kulun şu işin hizmeti gör. O da Allah'ın emrine hizmetini gerek sonra öldükten sonra verdim de daha ondan günah sevap zahil olur. Ama beraatken ölenin güzel günah sevabı zahil olur ama ne olur? Mesela Cenab-ı Hazreti Allah öyle lütfeder ki mutukablayın tam mutusuzuna mesela olan öldüğü gibi güzel Cenab-ı Hak velilere ne gibi adaleti varsa velilere ihsan olunan Haşa teşbih Cenab-ı Allah her şeyden münezzehtir. Allah'ın kudreti ezemeti olur. O lidi esen olan da zuhuratı olur. Ama zuhuratıyla mesela zuhuratıyla yani kudretin, ezemetin ne gibi farkı var? Zuhuratı o ki, evet Cenab-ı Hazreti Allah'ın lidiğine şükür. Şu sandalyenin efendim yapılış yapılması neden olduğunu bilirsen, adını e, bilirsen, Lakin yapmasını bilmişler. Öyle ki yazın. Yani insanlar, evet cenab Allah'ın velilere ihsan olmuş olduğu nimetin benim efendim. Evet, temamiyle velilere ihsan olan adalete mesel olmaz ama lakin velilere ihsan olunan nimetin vücudu olmaz da benim efendim, teşbih olur. Teşbih ne demektir? Cine, ne kadar teşbih olsa teşbihte hata olmasın bir insanın teşbihte hata olmasın estağfurullah. Bir insanın melum ya şeyinde, suretinde tabi canı yok ama la şey şekizine iniş et. Benim Yani ne demek evet Allah tecelli zatısını göstermez ama lakin tecelli zatıya malik olacak benim efendim. Tecelli zatıya malik olacak ilim, ilfan, nimet neyse o nimeti kendisine alet eder o nimetinden çalışa çalışa netice tecelli zaten malik olur. Atı o nimeti eline de o yani müradına malik olmayacak daha hali kalmaz. Şüphesiz müradına malik olacak. Niye? Ya Cenab-ı Hazreti Allah'ın esnanına şükürler için Onda olan sıfat-ı hayvaniye, sıfat-ı beşeriye tamamıyla Cenab-ı Hazreti Allah'ın tezkürün-i fermanının nur-i hakikati neyse o nur hakikate teslim olmuş ve Allah'ın nuruna teslim olan bizzat Efendimiz Sultan'ı terbiye Cenab-ı Allah'ın müthiş insanları odada duranda güneşin nurunu görenme da hiç makamını göremez. Yani dışarı çık tutun makamını göremez. Hem nurunu göreyim hem de makamını göremez. Bu müşrik Cenab-ı Allah'ın güneşi. Çok müşrik. Bu nerede? İşte insanların emin ol diye buyurur ya, bu sohbet yine daima buyurulur. Hakikaten kim içindir? Talip içindir. Talip olursan emin ol ki o nimete malik bir süpe itme. Malik olarak. Yine Cenab-ı Hazret Allah'ın fermanı öyle. Benim sultanım. Ve o öyle talip ki yani kere isteyici. Öyle isteyici ki bizzat Cenab-ı Allah'ın kudret lisanı elif buyurmuş olduğu emri temamiyle bizzat Cenab-ı Allah'ın zatından almış zatına rica Öyle isteyici öyle isteyici. Öyle. <laughs> yine bizim gibi yaklaşığın en Çünkü cenab Allah kullarına adalet büyük olduğu nimeti ne gibi Allah'ın keremi i buyurun efendim. Allah'ın keremi i buyurun efendim. Allah'ın kerem Allah razı olsun efendim. Evet. Bu Merhaba be Hoş geldin adam İyi sen afiyetlesen be. Allah iyi gün daim olsun be. Allah müradiyim ne edeyim? Bizim hikmetten sual olunmaz. Çünkü niçim? hikmetten hali fiilimiz Kerim Sultan'ın. Hali bizim daima <laughs> hakikatimize dosyanlık verir. <laughs> Yoksa sohbet sohbettir. Ne olursa olsun. <laughs> Lakin sohbetin bir usulü de var ki hikmetten sual olunmaz o sohbet söylediği zaman da adeta sahibi söyler gibi ben sultanım bir, ed bir edalet, bir zuhurat olur. E, i̇nsanların hiç noksanı olan da kendi adeta sahibinden almaz ama kendi beşeriyetin, zuhur beşeriyetinden zuhur eder ama yine sohbet bir şüphesi. Niye? Ya ruhtan zuhur eder efendim. Ruh ise bizim şimdi ruhumuz emin ol Cenab-ı Allah'ın lütfü keremi. Bizim ruhumuz ne eyni tespitte hata olmasın. Te müzakere eden Yani arkadaşlarının müzakere eden te müzakere eden, Bizim ruhumuz Cenab-ı Hakk'ın lütfü beşeriyetimizden beşeriyetimiz olsa bile ruhumuzun kelamı, efendim tamamiyle bizim vücudumuzda olan benim efendim noksanlığımızın ikmalına şüphesiz hakikattir hem de alettir. Şüphesiz. Çünkü sohbetten mene nedir? Sohbetten mene her tarikin bir usulü var. Bizim terikimizin usulü böyle. Büyüklerimiz Hz. Şahin Asimend Efendimiz'in fermanı, Risalet ben Efendimiz'in fermanı. ki evet, bir talibin, bir mükeğin, bir ihvanın sohbeti olursa o tarikete eliye hüdudunda emin ol ki o tarikete eliyenin yani ne gibi bir iltifata malik olacaksa o tarikete eliye o sohbet ile o nimet yamalıdır. E Niye? Sohbet alettir. Aletten mene ne? Yani ruha hayat alettir. Bu sohbeti dinlediği zaman da o senin benim gibi dinlemez. Şimdi biz mesela ağzımızdan çıkan kulağımız eşit mi? Niye? Evet, kelam söylenir, himmet onu söylenir ama lakin söylenilen kelamın sadece zahirde olan usulünü anlıyor. Lakin hakikatini bilmiyoruz. Lakin ruh hem zahirine aşina olur hem de bu kelamın hakikatine aşina olur ki nasıl ki bir ayetin üç manası var ne gibi efendim zahir batin betne bir kelamın da üç manası var benim sultanım <laughs> mecazi hakikati düşün Çünkü kelamın şeyi de birisi necaz, işte diyeceğiz zuhur eden kelam birisi hakikat ki alet üstlet ki alet Bir de ne öyle işte bizim terikimizde sohbetimiz. Hiç Bu öyle buyuruyor ki bizim terikimiz, terikim şey, et terikim sohbet. <laughs> Onun için Allah'ın keremine şükredersin. Oh elhamdülillah. Ama tesbihin de hiç olmazsa, senelerce tesbihin çekmezsen, müşidî mehbetin olur. Müşidî mehbeti az çok dimağında olsun, derinında olsun. O mehbet olursa, netice emin olsun. Çünkü niçin? benim efendim bak duymuş ki bunlar hep evet necat selam ama hakikattir. Demiş <laughs> ki canım kurban olsun Kadir Bilene. Sen Müsidi Kamil'in mehabbetini derinde sakladığın zaman da demek Müsidi Kamil'in kedini bildin. Kedini bildiğin için Müsidi Kamil senin emin ol. an sen daire otur kurban olma yakın tarafına. Sen kurban olma yakın Sen kedini bildin emin ol ki Müsidi Kamil senin Lokman'ın meşidi kanıdır. Hekim Hazık'ın meşidi kanıdır. Senin her derdiğin dermanı meşidi kanı şimdi. Ama bilahare ben bir şimdi bir müddetirik. Ben Yani Üslup O müntehi alemine gelen de onu da tedbir sahibi bilir. Müntehi aleminin vecifesi neyse o zaman vecife sahibi sana temamiyle hem nasıl öyledir? Bir de müptedir saniyle öyledir. E, Allah'ın buyurduğu, Allah'ın buyurduğu bir şeyde Şek şüphe olmaz. Yani la ya la ya la mesih be Allah buyur da ne gibi buyurur? Bu saat Cenab-ı Hakk'ın dikkat güzeldi. Sana adalet buyurulan ya hakikat yani Cenab-ı Allah ne der ki? Nasıl ki bak bunun bir usulü var. Usulünü yapmazsan mesela bunu koy ya da burada şöyle bak bu caz edemez. Ya onu şey alma da kararını alma da bunu koy buraya bir şey ya cenab Allah sana buyurduğu zaman ve ne buyurur? Buyurdu kulum, aşık benim <laughs> hakikatime dahil olursan. Kul ile yürür. Hem de kul yürüdüğü zaman da Cenab-ı Allah'ın nitli adeta bir insanın iktidarı olmaz da ben sultanım, onun koluna girersen yahut arkana olur da teşbete hata olmasın. Onu yormadan menziline götürürsen ona teşbih bir misal hakikat öğretir. İşte bu nimetler nerede emin ol ki bir müşrik hikâbeyi ya zisadetten tutarsan ya zahil yemen. mehmet. olursa müşriklik müşrikler var. Kim onu olsun. Müşrikin varsa çünkü niçin? Müşrik olanların yani zahilden müşrik olmasa da terikete inkarı yok. Lakin müşrik olmayanların eşlerisi terikete inkar edirler. Terikete inkar ettiği gibi adaba muhalif olurlar. Ne gibi? ehli e, alim ise zaten bütün ilmine mugayir olur. Yok cahil ise tabi onda olan hakikatini söndürür. Niye? Canım hoş alimler Resulullah Efendimiz'den alim değil ya. O, o, o biri ki bu tarikat Resulullah Efendimiz'in emdi. O biri ki Sübdük Ekber Efendimiz'e Zaddet Resulullah Efendimiz'in tarikimize emir buyurmuş. E onu inkar eden ne olur? İşte <laughs> olur, biz hele mele. آخ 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 Beyler çok dua edin, çok dua edin, çok dua edin. Neye dua edin? Diye ki Ya Rabbi, Ya Rabbi. Sen bu dinini, binini, gayretini çekenlerin Ya Rabbi, Hadibi hürmeti, Hadibi'nin hürmeti için Ya Rabbi, yardımcısı muhafiz olun. Sonra bizi de Ya Rabbi Habibin hürmetine bu nimetimizin şerefinden, şerefi hüdudundan bize ayırma. Bu nimetin şerefi hüdudunda öyle anla ki, bak Lokman Hekim Hazretleri'nin derman bilmeme hiç imkanı yok. Niye? Cenab-ı Allah lütfedir. Lokman Hekim Hazretleri Allah'ın öyle bir lütfüne beslenir. Bir nebi. Benim ya, benim efendim. Çünkü ulema şey der ama efendim bazı ulema bazı, bazı ulema nebi derler ama hayır ulemanın eşyalisi ne, ne, sahip olur. Ama ilaç var ki evet Allah bildirir ama imkanı yok. Yani elde etmenin imkanı yok. Nice ki işte temsil buyuruyor bu sohbeti daima eşitli sürdük. İşte Lokman'ın hükümetlerine bir kesildiğinde gidiyor ki ya Lokman benim bu derdime şöyle bilir sen bilirsen. Daha bunu çekmeye takatım kalmadı. Değil oğlum senin o derdiğin dermanı bizde yok. Bu adam diyor ki gidin bari Çengelistan'a, Meşi'ye. Ve sahibi beni bir an evvel öldürsün dedi. Ben milletten kurtarım. Giderken efendim koyundan bir kara, sürüden bir kara koyun ayrıydı. Taşın oğlundan da bir kara yılan çıkıp efendim o koyunun sürdüğünü hem çıkıp taşın üstünde kusur. Kusluğu gibi değil ki daha Meşi'ye neredeyse. Değil ki şimdi Biz gittim. İzzet vücudundan ayrıldı. Tüy vücuduna, anadan doğmuş bir sıfaya bulur. Yani lokman elbette, geyi ya lokman, ya sen geliyorsun, senin derdinin şey, dermanı dedi. dert değil, de, de, oğlum. Sen nerede bulaydın kara koyunu? Nerede bulaydın kara yılanı? Koyunu yüzyasıyla yılana su derdilerdim. Yılanın yüzyasıyla sütü kustular da sen el süre Niye nerede bulaydın ben? Ama mülki dikanı da o derman var. <laughs> Niye var? Ya müşidi camide her şeyin hakikati var. Hakikat de mürşidi kamil, hakikatin amiri memuri. Hem memuri hem damiri. Kendi alemin doğrar, hakikati hem amir hem amir hem memur. Benim sultanım. Onun için, evet, o hakikatini emrettiği gibi o imkanı yok ki onu görmemek. Benim evet, O ne gibi? Teşvette teşf hata değil Süleyman, Süleyman Aleyhisselam'ın. Niye bak? Yunus Hazretleri Rumuzuna buyurur. Diyor Süleyman kuşki gibi dediler Süleyman var Süleyman'dan içeri. O Süleyman Aleyhisselam gibi bilir de her şeye efendim hükümdar olmuştu ama da ne ile? Ya Süleyman Aleyhisselam'da bir hakikat vardı ki Cenab-ı Hazreti Allah ona kendi bir hakikat kendi kalbine adalet buyurmuştu. O tecelli zatından başka bir hakikat adalet buyurmuştu. Efendim bir, bir nübüvvetin de benim ya, tabi Cenab-ı Allah'ın lütfi nübüvvette olan lütfa başka velayette olan lütfa başka evet nübüvvet lütfesi velayet lütfesinden yüksek ama ne için Peygamber Efendimiz benim ümmetimin ümmetim, velileri ben ister peygamberleri mekamındadır. Peygamberler nübüvvetiyle insanı işaret etmezler. Biz hizmet görmezler ya velayetiyle hizmet görürler. Öyleyse Hz. Peygamber Efendimiz'in Madem ki ümmet ki velileri ilme ezeli de efendim ümmet olmuş da dünyada o ümmetlikin şeyi neyse veraseti neyse o verasete var yok o kiri peygamberlerin mekamındadır. Yani haşa diye söylemekten ağırdır. Belki peygamber efendimiz veliler kadar da inşaat edemez. Niye ya Hıdır Aleyhisselam ile bak Mısır Aleyhisselam'ın vakasını baka, gözünü uğruna. Benim efendim. Kudur Aleyhisselam mesela gülamı kettettiği zaman da Hz. Musa Aleyhisselam zahirine sahibiyordu. Meneliyatını bilmedi. Benim sultanım. Hiç sen nasıl o gülamı Benim efendim. Netice, çünkü kesir kesti ki bak, ben biri işler, işlersem sen, ben biri işler, bir iş işlersem Sen eğer benim ismime müteriz olursan biz ayrılıyoruz. Değil ya kelimullah biz ayrılırız öyleyse. Dedi şey efendim, gafil edin, bilmedim. İkinci mesela suyun gittiler bir köye, onlara çok azar ettiler. Köyden köyden çıkacak olduğu yerde bir duvar eğilmiş, Hemen en büyük bir çamur et. Bu duvarı yapak. Bizi canım bu adamlar bir de bu kadar zaten bu, bu, böyle fasık adamların duvarını sen niye yaparsın? Bak aşağı bilmedi dedi onda da bir hikmet var. Benim sultanım. Sonra geldi gemiyi kırdı efendim evet. netice ayrıldılar sonra demiş ki gel şeyini sana anlatayım da bari hiç olmazsa ben kulağımı gettetmemden maksadım neydi? Şu kulağımı gördüm bana keşf oldu. Onun ecdadi bütün alim, kamil, fazil gelmiş. O çocuk değilse bütün onları azab ehli edecek. Bu için Cenab-ı Allah'a yalvardım ki Ya Rabbi böyle bir alim sen, böyle bir hakikat hanedanı nabidi nasum Ya Rabbi sen bilirsen bunları eğer fesat edilirse ezemeten Hem de onun için kuramet etti. Allah Ben onun yerine bir, bir şey efendim alim, kamil, facil bir evlat vereyim. Sonra bildi ki o duvarı yapmamızdan mersed de onların babaları çok salih idi, çocukları. Bu duvarın altında hezine var. O yıkılsa o köyün zalimdir o parayı hep alıp kaçarlar. Onun için yaptık ki çocuklar büyüye duvarı arıya o sene hezine kendileri maruz kalınlar. Seneyi de sebebi oydu ki bir zalim şey, hükümdarın şehrine gidildi. Eğer o cemi şey e, efendim e, yani lekesiz geçse o cemi o, o zalim gasp dedi. Onun için girdim zedeledim ki o zalim o cemi o bir sade kimsenin efendim çocuk yetim çocuklarının cemisiydi. O zalim kimse o cemiyi kalp benim efendim. Herhalde yani, gelen gün şerfik olacağız. Namazları Çünkü saat öne geliyor efendim. Yani Allah'ım saat 9'u geçti. Dokuz mu? Yok. Tekin maşallah. Güzel ki güneş. Ya benim saatim durmuş. Evet benim efendim. Sekiz buçuk. ne ya? Yani, Yeni başlı. Ne? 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 Yedi mi diyor? Sen var. bir, birşeyi bir dakika var. Anlıyorum. Yedi saat mi diyecekler var, var. var. Evet, evet. evet, evet. mı? Ne var olmasa Bunların olmasa insanlara, bu misalların hepsi insanlarda haldir, benim efendim. Mesela ne gibi? İnsanların Cenab-ı Hazreti Allah'ın nüftü. Mesela günahını kettirmekten mene ne? Günah ise fasık idi. E, nefis ise fasıktır. Deyince nefsimizi kettirecek ki benim sultanım, Allah <laughs> o zalimin yerine efendim bir mazlum edalet buyurur da bizi Allah'a kavuşturan. Şöyle <laughs> duvar yapmaktan mene ne? Duvar yapmaktan mene de Keddafi bir gününde kendisi açırma, ta ki olmadan. Padişah kurmak saraya, hane memur olmadan. Kendini cemal edek neyle? İki fikirlikle, şer'e tekinlik etmekle, Allah'ın emrine biti olmakla kendini cemal ki benim sultanım eder. Kendini cemal olmazsa Cenab-ı Allah'ın müddi bu seher zahirimize Meryem ya bir insanın kalbin kulağı sağ kulağında ilham isminde bir melek ötülür, sol kulağında vesvas isminde bir şeytan ötülür. Şeriat ehli olursa ilham isminde olan melek o kalbe hizmetçi olur. Yok eğer Allah etmesin, şerine söylüyorsa şeytan o kalbe düşer, başı ihanet etmeye. Benim efendim, Allah muhafaza etsin. Benim efendim şah. Onun için sonra Cenab-ı Hakk'ın lütfü, benim efendim, cenni yani yıkılmak da ona şey ki evet, biz daima alçak gönüllü olak, ehlak ehli de sahibi olak, tevazu ehli olak ki Cenab-ı Allah'ın mütü keremi, nefsi şeytan bize hakaret yapamıyor. Çünkü bütün mazlumların yardımcısıdır Hz. Allah. Benim sultanım. Mazlumlara Allah çok yardım eder. Benim efendim. Çünkü benim devletim ki bu zahide Müslümanlara olan hakaret, evet Müslümanları yani bir mazluma olan zahmet meşakkat, o Cenab-ı Allah'ın ettiği, o mazlumun hakikaten tamamıyla nuksani tamam olup da hakikatine malik olacak. Ama meneviyet öyle değil. senin hakikatin sende mevcut. benim şahım. Sen zalimlerden olursan, hakikatten beri olursan. Yok, mazlumlardan olursan Allah sana yardım eder, benim efendim, bu sefer zalim nefsin şerdi belasından Allah seni beri eder. Bu sefer zalim nefsinden beraat et, bugünkü ve elhamdülillah. Mesut, mesut, nefretin, neyse burada barış olur. Ah, ne kadar ah. Şuna bak, günah hepimize bağışlayan kardeşim. Allah'ım aldanmış, yağmış kullarından etmeyen. Yoksa öyle nefsin karşısında yok benim bilgim var, yok benim Nefis. onların hiçbirisi nefsin kaç Çünkü nefsin, nefsin, nefsin benim sultanım. Nefsin şerrinden Allah muhafaza de nefsin medeneti neyse benim sultanım. Nefsin Rahman tarafında da adam aldatılmış. Nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden Allah muhafaza eyle. Ama Mescid-i Kamil'in sayesinde olan bir Müslümanı elhamdülillah. Zaten nefsi elhamdülillah emin ol Cenab-ı Hakk'ın keremi terbiye altına girmiştir. Dedi zaten <laughs> o cefadan gözünü açamaz ki sana bana bir meşakkatı olan. E de gözünü açamaz bu ne? Bu kadar çekmiş olduğum meşakkatimiz ne? O meşakkatimiz zamana göre ne çare? Zamanda ne gelir bize? diyor ki be, elhamdülillah. O meşakkat de cenab Allah'ın lütfü keremi de, ya her şeyin cenab Allah'ın lütfü keremi zahirine itibar olunmaz. Meneviyatına itibar olur. Ne gibi? Haşa zahirine meneviyat ne demek? Vücut ruhsuz olsa ne, ne kıymet olur? Öyleyse vücudun şerefi ruhtur. Evet. Eşeden bize bu alemden, bir yerden, insanlardan ama belki bize eşeden cenab Allah bize alet, onu alet eder benim efendim. Ne gibi? E onunla biz Allah'ın bir gördük. Niye? O bize eşittiği zaman da benim efendim senin kendinde de bir şey olur. Benim de. Benim de nesil yani bir şuur olur. O şuuru zuhur ettiği zaman da feyle getirmez de o şuuru getirdersen çok büyük. Elhamdülillah lütfen eser olmuş ki zaten niye? Ya yani, nefsiyle muharebe edilsen elhamdülillah hem de nefse galip olsun. Hüseyin <laughs> ne olursun? Hem gazi hem de şehit sevabı, şehit, sevabı Hem gazi hem de şehit sevabı alırsın. Evet. Sonra meneviye şehit diye senin benim dünyada, dünyada olan şehit gazi gibi değil. Meneviye şehit gazisi evet. Hakikaten şehitler gazıla cennete gidiyorlar şüphesiz ama sakin Cenab-ı emeline göre emeline göre Cenab-ı Allah'ın bütün emetine ama Allah'ın bütüyle veliler zaten dünyada elhamdülillah şehadeti gazilici kazanmış. Ne, nerede? Hakikatinde, deşeriyetinde de bir. Hakikatinde şehitlici gazilici kazanmış. Hakikatinde şehitlici gazilici kazanan şüphesiz hakka vasul olacağını hiç Biz de buna göre işte az. Benim de bizim Hakikaten öyledir. Bizim her hizmetimiz Cenab-ı Allah bütçede. Zahirine bakarsan hakikaten zahiri bize bir menfaat, bize bir hizmet de giydirir. Zahirde niçin? Ya bak, Hadis-i Şerif öyle de, ki Hadis-i Şerif buyuruyor ki, bir namazın huzuru olmazsa o namaz tamam olmaz. Efendim efendim. Sonra daha başka Hadis-i Şerif var ki hatirime gelmeyiz. Menası böyle. Bir Müslümanın eğer yapmış olduğu hali, fiili, harekat-ı sekanatından ve hakkın şeriat yudumda haberdar olursa, benim efendim, onun işlemiş olduğu fiili, ona Cenab-ı Hakk'ın neticesinde, o işin neticesinde Cenab-ı Hakk'ın büyük bir merhametini icap Cenab-ı Hakk'ın büyük merhametini icap de öyle bir lütfen mesel olur ki, arzusu müradı ise müradı mesuduna malik olur. O niye öyle? benim efendim. Ya Cenab-ı Hakk'ın düzgün keremine şükürler olsun, onda bir edalet var ki onu ne sen bilirsin sen ne de ben bile. onu bilen ne bile demezler. Niye demezler? Ya o zahire muhaliftir. Şer'ete muhalif, muhalif de değildir haşa ama zahire muhaliftir. Zahirden mene ne? Evet, zahir alimlerin hali, harekatına muhaliftir. Bu halife olduğu için bu alimler onu kabul etmezler, kabul etmediği için arada fesat fesatçı olur. Hüseyin Müslümanları çünkü biz zahire bağlıyız. Müslümanları efendim ihlal ederler. Yani gideceği durduğu yerden geri kollar. Dedi ki canım madem ki Cenab-ı Allah Allah'a bu kadar ki adalet bildiğimiz senin için Benim efendim her şeyin islahına kadir olmaz Her şeyin islahına Allah kadir, şüphe etme de Lakin Evliyaullah senin benim anladığım gibi dedi. Evliyaullah her ev ne işlerse Allah'ın bir demişler. Evliyaullah'ın işlemiş olduğu hal da Allah'ın mütü keremi. Evet ve mesela eğer hakikaten o zat-ı mühterem ve elimle ne kadar olmasa bir alimdir. Elim onda bir elim, elim rayihası var. Onun için netice o ilmin rayihasından benim sultanım bir vücut sahibi olur. Yok eğer hakikaten o ilmin rayesinden temamiyle bir vücut sahibi olması o dua ile yapılan nakışa bende. Bu yıkıldı mı o nakışa O ne derler? Derler ki el ilmi bile emelin, keşfeceri bile semer. Yani meyvesiz ağacın neyi olur? Niye meyve olan ağaç meyvesini satar, parasını koy koyunlar. Meyvesiz ağaç sadece kendini büyüdü. Ben sultan. Bir de kırar yakarlar. Daha başka bir şey yaramaz yahut yapıya korlar. Benim şahsım. <laughs> Onun için beylerim kurban olun. Kendi derinimizde halimizi muhafaza ederek evlere halimizi duyurtmayak efendim evlere ev halimizi duyurtmayak kendi halimizi kendi derinimizde elhamdülillah. <laughs> Allah'ın keremine şükürler olsun. Öyle bir de bir itibat olmuş ki Allah'ın bilgisine şükürler olsun. Her ne, iş, her ne işlesen elhamdülillah biz de Cenab-ı Allah'ın yedi kudretine dahil olsun. Her ne işlesen. Ama günah günah sevap sevap. Günah işlesen tabi günahın günahın